Tut abi. Ya konuşma, o tutuyor, sus. Tut abi. 8.000 lira.
Yok. Buna dana 7 liramız var. 1000 lira sen mi vereceksin?
Ya 7 lira sana al. 7'ye kim verir? 7 lira al. Paran göre al canım. Paran göre al canım.
Ha bunu al, aynısı ne fark edecek? 7.000 lira.
Ya paran o kadar paran göre al canım.
Abi baksana beğenmedi. Bunu gördün onu alır mı da? Ya oradan arıyor. Baksana diyor oraya bak. Daha onu gördün. Adam neyle bulamaz?
Git hele git.
Abi yayınlayacağım mı?
Yayınlayacağız. Hani pazarlığız kardeş?
Abi tutmadı ki.
Tutmadı ki.
Hayır hayır.
Ya kardeş. O bir şey etmiyor ha, onu sallayıp durma, dur. Hayvan bir şey etmiyor, dur. Ya gidiyor diyorsun.
Biz de buralıyız. Nereli ola BAYBURT?
Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız kardeşim.
Ama bu kahverengi ya.
Hadi bakalım kardeşim.
De.
Hadi deyin bakalım.
Hangisi? Evet değil. Gel uzak durma, gel buraya da yap da.
İstedin. Sen ne dedin? 7. Peki bunu bölür 2'ye 7750. 7750. 7750.
Hangisi? Hangisi? Dur hangisini?
Abi ortadaki. Ya 90'ı bırak daha şimdi.
7 750 değil, 7,5 lira. Ya o dedi 9 dedi diye verecek.
Azamı 7750.
Parayı o kadar param yok.
Bari.
Enişte üstünü sen mi
Az beni dinle. Enişte tamamlar üstünü.
Enişte üstünü tamam.
He enişte başlık bile vermedi. Hayırlı olsun.
Fahrettin dayı 7,5 liradan.
Ya azamı beni dinlemişsen sen.
Para yok, ben koyacağım.
Ya dur ya 500'ü veren Bana bak bak.
Para
Vallahi parası yok. Vallahi değil ya.
Yok.
Para yoksa bunu alın ha bunu.
600 lira.
Ha bunu al, para yok.
Fahrettin abi.
600 lira.
Fahrettin abi.
Para al.
Erol 700 lira.
Para adamı dediği güne salla.
Erol 700 lira ya. Sus da.
600 lira dedi, tamam.
Ulan
Tamam.
Erol.
Ya yetmiyor yetmiyor sana.
Erol az beni dinle ya. 700 lira.
Tamam hadi dediği gibi.
700 lira.
Hadi. Hadi.
Evet.
Çek. O bunları
Dur ben atayım.
Aç enişte daha enişte sen geç daha.
Birbirlerine iliştirir sizi ya.
Ne biçim enişte sen ya?
Birini ver, birini. Birini hediye edecek.
Ah. Şimdi bağla bunu.
Kardeş hayırlı uğurlu olsun. Kaçtan aldık?
7700 oldu abi.
7700 oldu. Hayırlı olsun. Selamünaleyküm. Satıyoruz he.
O zaman da etlik bakıyoruz. Etlik yanında yapacağız. Bu kış diye soğuk böyle geçmez diyor.
Evet.
Evet, etlik lazım diyor.
Tut hocam, tut paraları ver, çekil adam video.
Ya bir elini tutan olsun bize şöyle.
Şurasını sürür, şurasını
Evet, pazarlık yapalım.
Korkuttu adam daha tutmadı. Onları tuttu.
<laughs>
Eli vermiyor, tuttu. Başkanım.
Abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yunan'ı veren
Recep gel al yet bunları kardeş.
Evet sevgili izleyenlerim.
Ya
Bugün 1 Kasım Salı günleri Bayburt'un hayvan pazarı. Ne yaptık? Gezdik, ettik. Elimizden geldiğince. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Nasıl gidiyor benim kardeşim?
Sağ ol kızım, sağ ol. İşte halimizi görürsen. Kızım.
Halimizde ne var, şükür olsun.
Ne Allah'a şükür olsun. Evet şükür olsun. Az, az şükür olmuyor ki.
<laughs> Peki. Söyleyecek sözüm varsa alırım.
Yok.
Yok mu?
Yok, yok.
Sözler bitti mi diyorsun?
Sözler bitti.
Sözler bitti kardeş.
Sözler.
Peki. Peki hayırlı işler diyeyim ben.
Sağ ol.
Allah hayırlısını nasip etsin hakkımızda.
Amin, amin, amin.
<laughs> Evet, pazarımız durgun diyebiliriz. Pazarımızı durgun diyebiliriz. Genellikle de çekildi. Vakit hayli ilerledi. Ama tabii ki iyi kötü alışveriş devam ediyor. Evet.
Ben sen şıktasın lan işte dün şekil öde değiller. Kredi kartını taksitle yapıyor.
Pazarımızda daha ziyade önümüzdeki yıla hazırlık pazarlıkları sürüyor. Yani önümüzdeki yılın kurbanlıkları alıp besleyecek, seneye kurbanlık satılabilecek ne yapıyor? Hayvanlar şey yapıyor diyebiliriz. Besi için, kurbanlık için, tabi damızlık da var derken ne yapıyor? Devam ediyor. Kurban Bayramı'ndan bu tarafa ilk defa geldik buraya. Bayağı bir süre geçti. Yoğun yoğun talep üzerine buraya geldik. Bu haftayı şöyle görüntülemek istedik. İnsanların durumunu görmek, paylaşmak istedik. Evet. Tabii ki güzel hayvanlarımız da var. Besili hayvanlarımız da var. Ben küçük baş hayvan göremedim burada. Daha ziyade sığır. Satılan hayvanlar ne yapılıyor? Gidiyor ağır ağır. Dediğim gibi küçük baş hayvan göremedik. Evet, şu içeriden de bir şöyle bir gezelim. Görüntüleyelim. Maşallah. Güzel bir hoş değil. Ve yanında da güzel bir simental.
Gerçekten güzel bir hayvan. Maşallah, subhanallah.
Canlı yayın mı yapsın?
Senin mi?
Sattık he.
Sattın mı? Ne demek bu? Okey dedin de fiyat da de. 51 liraya satmış öyle mi? Saf mı bu?
Saf, saf simentli.
Saf. Şu hoş değil ki mi?
O da hacı mı satıldı?
O da mı satıldı? O kaça satıldı?
Onlara hacım aldı.
Hangisi hakim kim dedi?
Hadi
Kardeş selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hakim sen misin kardeş?
He.
Nerede hakimsin? Sahada mı, şeyde mi? Ebla bu tarafa bir gel, ebla ışıkta seni göremiyorum tam. Ha bu tarafa, ebla bir gel bu tarafa. He kardeş, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaçtan aldın bu hayvanları?
Bunlar 70 bin lira, o 51 bin lira.
51'e boğayı aldın. İnekleri de 71'e.
70 bine.
Şu hoş değil saf, öyle görüyorum ben.
Hoş değil her saf.
Bir şey ev için aldın.
Yok, kesilecek o.
Ya heh, kesilecek.
Kesilecek, kesilecek.
Yapma. Yaşından ötürü mü? Neden kesilecek bu? Çok güzel süt verir.
Kısır.
Kısır. He. Simental bu da. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hangi köydeniz seni bir tanıyalım.
Ben Balkaynak. Balkaynak Hadıra.
Balkaynak. He. Tüccarlık mı yaparsın böyle?
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı. Peki.
Kasabım Bayburt'ta. Köroğlu kasap var Büyükpınar. Onun sahibiyim.
He. Tamam. Tamam. Güzel. Allah hayırlısını nasip etsin kardeş.
Ticaret otesinin altında.
Boğa çok güzel.
Bu da kesilecek.
Onu da keseceksin. Evet. Şimdi 51'e dedin aldın. Kaç kilo et döker bundan benim hemşerim?
450 kilo.
350 kilo.
450.
450. He. Temiz, temiz et 450.
Temiz tabi tabi.
Temiz et he. Güzel bakılmış. Yaşı ne bunun?
Yaşı 2 yaşında, 2-2,5 yaşında olur.
2,5 yaşında. 51. Ya demek ki yani şimdi bunu evde besleyen zarar ediyor demesin bana.
Eder.
Eder mi zarar?
Eder. Babuşunu 51'e sattı ya gene zarar eder.
Zarar mı eder?
Tabi. Bu hayvan günde 100 lira yer. Bu kaç yaşında?
2 dedin.
2,5 yaşında.
He.
Anlıyor musun? Senede 100 lira yedi mi günde, sene ayda yapar 3000 lira.
He.
Senede yapar 30 bin lira. Zarar etmez mi?
Ha. İyi bir hesap. İyi bir hesap.
Zarar etmez mi?
Evet.
Evet.
Şimdi bu yemlerin altından, bu şeyin altından, masrafların altından çıkılıyor mu?
Yemlerin altından, evet. Evet.
Öyle.
Allah yardım etsin diyelim.
Ama cümlesi.
Allah yardım etsin diyelim. Evet sevgili izleyenlerim, yani sonuçta hesap doğru hesaptır demiş. Aklın yolu da bir. Benim hemşerim hem de kasap olduğu için hem cambaz hem kasap hesabı ortaya böyle dobra dobra koydu. Demek ki aslında köyde oturan besi yemini kendi yetiştirirse tarlasında, bağında.
Onu da yetiştirse bir şey olmaz. 925 liraya ben gübre aldım da tarlama attım. Ne yetiştirecek? O 27 lira şeyin, mazotun litresi. Ne yetiştirecek? Ne yapacak?
Peki dur şimdi bu gidişatı nasıl değerlendirirsin bana?
Vallahi ben ne bileyim. Gidip burada gezip soracaksın.
Ben gezdim.
Ha, bana sorarsansa gidişi berbatın berbatına gidiyor ve gidecek.
Sana soruyorum. Evet.
Ben
He.
kendime göre besiciyim. Ben bu sene besi yapmıyorum.
He.
Hem de alafım da var. 3500 balya da otum kendimin otu oldu. Alafım da oldu. Bakamıyorum. Gene bakamıyorum. Yemin altından çıkmıyor hemşerim.
Çıkılmıyor.
Geçen sene 140 liraya, 130 liraya, 150 liraya yem aldık. Götürdük. Gene çıkamadık bu masrafların altından. Şimdi 320, 330, 340, 310 yemine göre. Nasıl çıkacak?
Evet.
Bu hayvan günde bir kilo almaz. 100 lira yiyor. Kilo şimdi 110 lira kilosu bunun. Kesimi 110 lira.
Hı.
Bir kilo almaz bu hayvan. O da bu ufağını diyorum. 600 grama.
Yani diyorsun bu 100 lira yer bir kilo almaz.
Almaz, mümkün değil. 600 gram alır, 500 gram alır, 400 gram alan olur.
He. Evet. Sevgili izleyenlerim.
Ha, hesap. Çıksın.
Durum bu. Bayburt'un halk pazarında durum bu. Hemşerimden Allah razı olsun. Değerlendirdi. Kitabın ortasından da değerlendirdi. Sağ olsun. Demek ki sözün bittiği noktadayız. Ben daha da bir şey diyemiyorum. Ve şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim pazarımızı.